Babacım ne yapıyorsun orada?
Olmuyor baba.
Olmaz tabii ki oğlum, sen oraya nasıl sığacaksın babacım ya? Ya koca evde girecek başka yer bulamadın mı babam?
O çirkin içinde diyemiyor.
O çıkarttıklarını yerine koyabilir misin? Vallahi tebrik ediyorum seni oğlum. Biraz daha sıksan dişini içine gireceksin ha.
<laughs>
<laughs>
Nasıl girdi? Nasıl ben yatacağım istedim. Okuyacağım.
Uykucuk mu geldi?
Evet, şey yatacağım.
Orada mı yatacaksın? Ama orası rahat olmaz ki. Yatamazsın orada. Ha, orası senin evin mi olacak?
Evet, niye eve koyacak?
Ha.
Nasıl bir şey olsun baba?
Hmm.
Ben şey yiyeceğim. Ben diyeyim.
Annesi orada yatacakmış o, biliyor musun?
Öyle mi?
Evet.
Evet. Eğer sığabilirse oraya, orada yatacakmış. Ha, sığ, ah be, az daha sığıyordun ha.
Bak içinde girdi, sığdım.
<laughs> Sığdı.
Ama bence de anne. Bence de.
Bence de evet.
<laughs> Biz olsun anne.
Geçmiş mi o?
Ama şey yatıyor anne.
Ama canın acımıyor mu oraya girerken?
Canı acımıyor.
Ama oraya girmen hiç doğru değil.
Eve gidiyorum anne.
Girmediğim bir orası kalmıştı oğlum. O da tamam oldu.
Bu tamam. Ha işte tamam. Oldu.
Ha, tamam oldu evet. Eksiğimiz bir orasıydı.
Ama bak işte ne yazıyor?
O robot.
Hayır, hayır makine.
Mutfak robotu.
Hayır o robot değil. Hayır abi robot getirdi. Robot süpürge bozulmuş. O makine.
Makine mi?
Evet.
Peki.
Ha şimdi oldu.
Oh.
Bak kafan acıdı.
Sanki bir şey mi battı?
Evet. Gel bakayım.
Ay, sanki şuraya battı. Şuraya battı.
Tamam.
Bu içinde değil mi? Tamam. İçin. Ma. Ma içinde.
Acaba ne zaman pes edeceksin?
Yatacağım. Yapar.
Olmadı mı?
Olmadı.
Bence vazgeç artık.
Olmadı. Peki.
Vazgeçtin mi?
Vazgeçtim.
Heh, tamam.
Ay, onu çevirmiyor.
Hadi şimdi kameraya salla.
Nasıl bak sen çevir.
Evet, onlar çivi. Aa, düşürdün mü? Tekrar içine koyar mısın onları?
Bu ne?
Onlar çivi. Koy yerine hadi.
Yakamıyor mu?
Ama bak onları yerine koymadın. Oradan değil. O poşetin içine koyar mısın lütfen?
Her şey
Orası onun değil ama orası.
Aa, burada çivi mi var?
Evet, orada onun kendi çivisi var. Sen poşetine koyabilir misin onları?
Hı.
Lütfen hadi. Hadi babacığım. Neden koymuyorsun? Ama onlar eline batabilir. Sana zarar verir. Elin kanar. Parmağın yara olur. Sonra seni doktora götürmek zorunda kalırız. Doktor sonra iğne yapar sana. Canın yanar. Hadi koy babacığım poşetine onları. Hadi. Aferin.
Anne konuştu.
Evet. Onların hepsini oraya anne koymuş.
Nasıl? Nasıl? Bu kalmış şey. Kalmış şey.
Evet. Sen şimdi diğerlerini de koyabilir misin içine?
Hı? Bak kalmış şey. Baba kalmış şey.
Evet.
Onu da yapıyor.
Evet oğlum. Koydun mu? Aferin. El salla hadi kameraya. Hadi bay bay.